İstiklal Marşı nedir? İstiklal Marşı bir ulusun küllerinden doğuşunun simgesidir. Özgürlüğün ve bağımsızlığın sarsılmaz ifadesidir. Türk'ün hürriyete adanmış kalbinin sesidir. Mehmet Akif'in kaleminden dökülen haykırışın adıdır. Tüm mısraları vatan sevgisiyle yoğrulmuş bir destandır. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları. Enginlere sığmam. Taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklar uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu ayağı Olacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı, verme dünyalar alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda, şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsünü namahrem Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli O zaman vecdile bin secde eder varsa taşım her yeri hamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım O zaman yükselerek aşı der belki başım Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sanık, ırkımık, izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.